Merhaba, Girne'nin en değerli bölgelerinden Lapta'da Emtanconstruction imzasıyla yükselen Spectra, sizleri modern yaşamın merkezine davet ediyor. kırk altı bin beş yüz metrekarelik geniş bir alanda bir artı sıfır dairelerden altı artı iki villalara uzanan sekiz farklı toplam yüz altmış iki seçkin konut, hem Akdeniz'in büyüleyici deniz manzarasını hem de Beşparmak Dağları'nın eşsiz doğasını ve güzelliğini evinize taşıyor. Spectra'da her yaşam alanı konfor, şıklık ve doğayla bütünleşmiş bir mimari anlayışla tasarlandı. sekiz bin beş yüz metrekarelik ortak alanda açık ve kapalı yüzme havuzları, fitness salonu, çocuk oyun alanları, restoran ve kafeler. Hepsi sizin ve ailenizin huzurlu, güvenli ve keyifli bir hayat yaşaması için düşünüldü. Üstelik Spectra'da ev sahibi olmak EmtanConstruction ile çok kolay. Şirket bünyesinde uzun süreli faizsiz ödeme planıyla geleceğinizi bugünden güvence altına alabilirsiniz. Hayallerinizi ertelemeyin. Spectra'da yaşam, Nisan iki bin yirmi yedi teslim tarihiyle sizleri bekliyor. Girne merkeze yirmi dakika sürüş mesafesinde olan projemizde sınırlı sayıda kalan konutlarımız için web sitemizi ziyaret edebilir, WhatsApp destek hattı üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz.